Selamlar kaliteli YouTube izleyicileri. Bugün <laughs> sizlerle beraber
Akşam yemeği vlog.
evet. Bak, bence uygun.
Uygun bir isim mi? Bilmiyorum. Aslında tam biz de bilmiyoruz. Bakalım ne yapacağız.
Fiyat performans bir akşam yemeği yapacağız sizlerle. Bir de şöyle bir dans gösterimiz var.
<laughs> Aşağıda çekiyor değil mi?
Böyle bir dans gösterimiz var bir de.
Asansörde yine de çok dans etmeyelim. Ne olur ne olmaz.
Evet. Asansörde dans etmeyin arkadaşlar. Her gün yüzlerce insan asansörde dans ettiği için ineceği katı kaçırıyor.
Sert bir atlayış oldu.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman gidebiliriz.
Şurada balık yazıyor galiba, balık satıyorlar.
Madem balık yazıyorsa balık satma ihtimalleri yüksek.
Adı balık. Balığı daha büyük yazmışlar adından. Çok mantıklı.
Burası bunlara ait herhalde. Şöyle dursun.
Burada oturup yesek mi acaba?
<laughs> Vlog bu kadar. Otur.
<laughs> Oturup yiyoruz.
İn bir tanem.
Yapmaktan sıkılacağımız için oy düşüyordum.
Direkt balık ekmek yapıyorlar bu arada.
Ay kendimiz yapacağız dedik ama.
Alıp eve gitmeyelim mi?
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır, pes etmek yok. Biliyor musun?
Merhabalar, kolay gelsin.
Aa, temizlenmişler bak zaten.
Hazır bir de evet.
Değil mi? Kılçıklarını çıkarırım ben.
Hamsi alacağız abi ama 1 kilo tavada ne kadar gelir ya aşağı yukarı iki kişiye? İki kişiye 1 kilo mu yeter diyorsun tam?
Ya normalde 3 kişi rahat yer ama yemeğe bağlı tabii abi.
Bir yapalım dursun. Ne dersin? Yapmışken.
Bence yarım kilo yeter.
Tamam, yarım kilo alalım abi o zaman. Evet. Hicret bebek.
Bak tasarruf ettik. Böyle böyle zengin olacağız.
Balıktan tasarruf ederek zengin olmayı ümit ediyoruz.
Motoru istersen kilitlemekle uğraşmayalım. Birimiz gitsin.
Hayır. No. No, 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 no. Bu aynı zamanda bir market vlog.
File market. Biz file gidiyoruz arkadaşlar.
Araba almaya gerek var mı?
Bir tane ekmek alacağız.
Bir şeyler daha alırız ya.
Ve balık unu.
Tatlım.
Aa, ama burada öyle ekmek yok galiba.
Ne yok?
Normal somun ekmek alacağız.
Dümdüz ekmek almayacağız mı kral? O ne ya? Kepekli ekmekle ekmek arası balık mı yapılır? Bazlama arası ekmeği ne dersin?
Tahıllı ekmek var.
Hayır ya, dümdüz.
Normal ekmek arıyorum ben.
Ha yok düz ekmek.
O yok hayatım, olmadığı için diyorum.
Bulamadık. Video bitti, fail.
Fırın var mı? Fırına gidelim.
Şunu alıp minik hamsi kanepeler yapsak.
Olmaz.
Atıştırmalık gibi. Bence şunlar olabilir. Bu çok kötü yumurta kokuyor.
Ya bu da normal ama.
Ne yapacağız? Bakalım.
Normal yarım ekmek şey yapacaktık.
Fırın bir şey bulalım. Buluruz ya.
Gel gidelim.
Bim'i buradan bulabilir miyim? Onu merak ediyorum. Aşağıda kaldı normalde BİM.
Kendi mahallemizi öğrenmeliyiz. 5. yılın mıydı?
Evet. 5. yıla girdik. Doldurmadık.
4 yıl olmuş o zaman.
Buranın böyle çok tatlışka bir manzarası var. Bulutların güzelliğine bakar mısın? Allah Muhammed aşkına.
Bakarım Allah Muhammed aşkına demene gerek yok.
Çok güzel.
Bazen minnoş teyzeler gibi konuşuyorsun.
Çok güzel. En sevdiğim, en sevdiğim.
Sütlaçlı.
Ben evet genelde ooo çok yanlış, aşırı yanlış geldik. Bu kadar yanlış gelemezdik. Ama buradan düşebiliriz, o yüzden iniyorum. İçerik çıkar.
Çok korkunç. <laughs> Hayır. İçerik çıksın diye ölmemeliyiz.
Ama düşersek çok izlenir.
Videoyu kim yükleyeceğiz ölürsek. Ana caddeye çıktık gerçekten. Arkadaşlar İstanbul'dan çıktık. Devam ediyoruz. Bir arama maceramıza.
Şimdi yani şu bak şimdi görünce şaşıracaksın yerine. Gördüğünüz gibi 500 metre sonra BİM'imiz 50 metreymiş pardon.
Sen oradan olunca karıştırdın yol değil mi?
Siz değerli ekranları başındaki YouTube izleyicilerinin önünde olacak.
Yaşasın.
Sizlere BİM'leri gösterme konusunda içerik üretmeye devam edeceğiz.
Burnum aktı ama kaskını içinde silemiyorum. Yapacak bir şey yok. Yaşasın. Normal ekmek.
Şu ne?
Bilmiyorum, bilmediğimiz şeyleri almayalım bence.
Bir eldiven takıp baksana neymiş o. Ne o?
Ekmek hamurundan pide gibi yapmışlar.
Hı. Normal ekmek aldım. Bir tane yeter bence. Yarımdan fazla yemeyiz.
Tamam. Bütün balığı içine dolduracağız. Kapıyı açıp duruyorum.
Soğan var mı evde?
Var.
Tamam, soğan. Maydanoz konur mu? Böyle piyaz gibi.
Salata yapacağız. Balık koyacağız. Salata.
Salata. Tamam.
Ne dersin?
Salata malzemeleri var mı evde?
Maydanoz bahçeden.
Tamam.
Marul var.
Tamam.
Aa, muffin.
Ben bununla gidiyormuşum.
Ne oldu? He?
Kek alalım.
Alalım. Giy eldivenini.
Attım.
Zaten son iki kalmış.
Çok güzeldi bunlar ve çok ucuz bence.
Hadi bakalım.
Mısırın oradaymış işte karşımızda.
Aa. <laughs> Şaka gibi. İyi ki gördün. Galetonu da alayım mı? Dursun evde. Gerek olur mu?
Bilmiyorum.
Sana da kolay gelsin.
Düşmemeye çalışıyoruz.
Kedi kardeş. Ha, akşam olmuş. Evet. Eve geldik. Alacağımızı aldık. Mısır unumuz, yani balık unu.
Zar zor bulduğumuz mısır unu.
Bence bunun adı balık unu.
<laughs>
Balık unumuzu bulduk.
Bir adet somun ekmek. Bunu da zor bulduk. Hep bir şeyle ekmek var.
Dümdüz bir ekmek bulmak neden bu kadar zor? Sorarım size.
Bir de ekmek küçülmüş mü sanki?
Bilmem. Gramajı falan belli olmuyor.
Ya da ben büyüdüm belki.
Ya olabilir.
Ve yarım kilo balığımız.
Ve balıklarımız.
Evet.
Evet, bahçemizden maydanoz topladım. Muhteşem bir balkon videomuz var orada yaptığımız bahçemizde.
<laughs> Yeter.
Bunda böyle bir noktalı bir şeyler çıkmış. Ne bu?
Yersen ölürsün işareti.
Mayonez diyecektim. Maydanozlarımızdan bazıları böyle hastalanmış.
Mayonezlerimiz.
Anlayan varsa açıklasın. Ziraat mühendisleri görevi.
Bir şey olmaz.
Tamam, yiyoruz.
Bence. Bence bir şey olmaz. Ona da bir şey oluyorsa ne yapalım artık o kadar.
Yiyoruz.
Asıl balıklar biraz bana garip geldi. Fazla yumuşaklar.
Balıklar bir ölü gibi sanki.
<laughs> Sen çok komiksin ya. Ben sana çok gülüyorum. Evlensek mi?
Umarım izleyenler de gülüyordur.
<laughs> Ben gülüyorum, yetmez mi?
Yani yetmez aslında.
Doğru, yetmez. Daha çok kişinin eğlenmesi gerekiyor.
Aslında.
<sighs> Bir an fıstığı gördüm sandım. Tripodmuş.
Başladı senin mesai.
<laughs> Akşamları hep bir yerlerde fıstığı görüyorum sanıyorum.
Akşamları iyice de görünüyorlar.
<laughs> Senin için sorun olur mu?
Olmaz.
Ha, sorun olmuyormuş, sıkıntı yok. Bir de ben şuna konuşuyorum genelde.
Neye?
Şu kameraya konuşuyorum.
Ona da konuşabilirsin.
Sana da konuşabilirmişim canım.
Da.
Seni de üzmeyelim, sana da konuşalım.
Mayonez. <laughs> Niye şey mayonez diyorum ben? <laughs>
<laughs> Aşkım bak, mayonez istiyorsan dolapta var, ağzına sık.
Dereotu. Heh.
<laughs>
Sararmış. Yeşil yerlerini al.
Yenir mi? Şuna bak.
Yenir. Ya yeşil yerlerini al.
Burada
Arkadaşlar Muzo her şeyi bozuk sanıyor. Bir kere soğanın dış kabuğunda azıcık lekelenme var diye çöpe atmaya kalkmıştı.
yeşilleri kal.
Dedim bir kat soyarsak içi güzel.
Arkadaşlar bu soğan, domatestir, dereotur. Artık bunları da paketli gıda gibi pakette bir standartla satsınlar. Mesela eticinin paketinden açıyorum. Eticin çıkıyor içinde hep aynı şekilde. Yuvarlak, ortası şeyli. Ama bu bak biri kısa biri uzun. Bence artık sebze ve meyvelerde de paketli gıdaya geçmeli dünya.
Ya biz hani bahçe yapacaktık.
Ne diyorsun? Paket bilmiyorum.
Yaşlanınca.
Yapalım, o ayrı bir mesele. Paketli gıda arkadaşlar sağlıktır. Paketin içinde bir kere el değmiyor. Nasıl üretildi?
Hazırlanırken de iyi olabilir. Nasıl üretildiğini görmüyorsak sorun yok mu diyorsun?
Göbek marulu içinde ne olduğu belli değil. Ama paketli gıda alıyorsun, yazıyor içindekiler diye.
Orada salata kurutucu vardı. Bak bunun adı da göbek marulu işte.
Yapayım mı?
Hani o kadar <laughs> açmamak gerekiyor işte.
Sen kapalısın doğru. <laughs>
Gittiğin her yere mayonez bulaştırıyorsun. <laughs>
Şununla salata yapıyorum. Bu bıçakla.
Ya yıka şunu.
Tam tersi olması gerekmez miydi? Sen onu kullanıyorsun sandım ben.
Yok ya ben onu ne yaptım? Sadece ambalajı açtım.
Sence yeter mi? Sadece ekmeğin içinde kullanacak kadar.
Ha, az yapacağım.
Ya da bir marul daha var. Hepsini yapıyorum. Bozulmasın. Ben bu akşam salata yerim.
Yersin bence de. Ben çok çok yiyecek gibi bir vibe veriyorsun.
Ben bu <laughs> akşam kendimi çok salata yiyecek gibi hissediyorum.
<laughs> Salata kurutucu dolapta.
Size de olur mu? Bazı akşamlar akşam olur ve dersiniz ki ben bu akşam çok salata yiyeceğim.
Aşkım.
Hı.
Salata kurutucu dolapta. Bu bilgiyi ben daha önce vermiş miydim?
Tamam. Az önce tekrar verdim.
Heh. Salata kurutucu dolapta, onu alabilirsin.
Dolapta.
İçinde yıkayabilirsin bunu.
Ne var içinde?
2 haftalık marul var. Ölmemişse o marulu tebrik edeceğim. Ölmüşse kendisi bilir.
Havucumuz da var. Havuç konmaz ama herhalde bu balığa.
Yok ben onu sebze yemeği için düşünmüştüm.
Kayıtta mıyız? Kayıttayız.
Annemler ben çok küçükken balıktan zehirlenmişler. Baya kötü. Çok korkuyorum o yüzden.
İçinde gayet sağlıklı şekilde marullarımız böceklerle birlikte yaşıyor. Lekeymiş.
<laughs> Böcek nasıl girecek oraya? Dın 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 dın. Şimdi Muzo gelince horon oynamasını göstersin.
Ben gider gitmez hemen Karadeniz şakası yaptım.
<laughs> Kendim horon oynuyordum. Sonra dedim sen gelince Muzo gelince öğretsin.
Ben de bilmiyorum ki.
Dın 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 dın. Biz bir de düğünde dans edeceğiz. İkimiz çok ayrı havalar oynuyoruz.
Horon çek, horon tepmeyiz düğünde.
Tamam ama uyumlu bir şekilde dans etmemiz lazım. Pek uyumlu dans ediyor gibi görünmüyoruz buradan. Canım çöpleri çöpe atıyoruz lütfen.
Gangnam Style yapsak.
Biraz eski değil mi? Ama çok az bak. Çok ufak.
Horon yeni mi?
<laughs> O kadar haklı bir serzeniş ki. Ben balıklara başlıyorum o zaman.
Hı hı.
Canım.
Bunların içinin rengi niye böyle?
Hayatım balık çünkü.
Emin misin ya?
Evet.
Bence bembeyaz oluyor içi bunun.
Aşkım pişince beyaz oluyor. Kaç kere balık temizledin?
Hiç.
<laughs> O yüzden boş ver. Bak ben çok temizledim.
Çok kötü içi.
Şimdi tavamıza yağımızı koyduk. Çok yağlı mı olsun, az yağlı mı olsun?
Az olsun.
Yani çok.
Spor hocam da izliyor.
Her zaman bol koyarız diye. Ocağımızın altını açıyoruz.
Bunu da kesemem. Mümkünat. Aa, yıkanmış.
Yıkadım. <laughs> Yıkanmış da kendi kendine yıkandı.
Bu evde arkadaşlar bulaşıklar olsun. Buraya bardak bırakıyorum bazen. Kendi kendine yıkanıyor.
Sihirli.
Çok güzel bir şey.
<laughs> Evlilikten bahsediyor.
Evlendiğimden beri böyle şeyler yaşanıyor evde. Herkese öneririm.
Sence hangimiz önce bitirecek işini?
Bence senin elin daha hızlı her zaman.
<laughs> Hayatım ben balık kızartıyorum ama sen salata yapıyorsun.
Salata daha zor.
Salata zormuş.
Kaç şey yapıyorum.
Kaç çeşit? Elimiz kirliyken ocağı şöyle açarız. Seninle yarışacaktık, hemen pes ettin anında ya.
A few moments later.
Bence bayağı kızarmış. Ne diyorsun hayatişko?
Dur. Kameramızı alayım. Gözüme geliyordu şey. <laughs> Çekebiliyor muyum?
<laughs>
Ne çektiğimi de görmüyorum.
Çekmişsindir.
Evet. Bence kızarmış.
Bence çiğ balık yemeyiz. Alıyorum bunları.
Çiğ balık. Yemeğiz ya kral. Yapıştır. Yeterli mi sence baharatı? Çok mu oldu?
Yeterli. Çok yapmayalım bence.
Okey. Bu arada şu baharatları şiddetle öneririm. Ablamın evinde kahvaltıda yiyip ablam hediye edeceğini söylemişti bana ama ne hikmetse unuttum.
Hediye mi edecekti? Ve unuttun mu?
Ha, iki tane. Evet. <laughs> İki tane almış. Yanlışlıkla mı acaba bilmiyorum. Birini verdi de unuttum.
<gasps> Kırılmayın lütfen. Çok sıkıldım artık. Balık kızartmak benim kaderim gibi oldu. Hepsini birlikte. Başta tek tek yapıyordum özenle özenle.
Of, şundan biraz daha koyacağım. Bence ekmek arası balık da çok güzel olacak bu baharat.
Bir tane yesene. Nasıl olmuş?
Evet arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim yere geldim. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş.
Kendini feda etti. <laughs> Abartma.
Ben hayatımda bu kadar güzel balık yemedim.
<gasps> Karadenizli olarak.
Sen yaptığın için.
Ya yerim ben seni.
Çok iyi.
Nüş.
Güzel olmuş.
Balıklarımızın pişmesi tamamlandı. Hepsini tabağa çıkaralım.
Dur ben seni çekeyim. Allah çekemedim.
Hatta yanıyorlarmış bile biraz. Sirke var. Sirkeli soda var, sana alma demiştim onları. Pi. Elmalı soda var ya. Elmalı soda içiverelim. Ne diyorsun? Zaten mecbur bir şey içeceğiz.
Sade soda içeyim ben ya. Sipariş veren adam çok ilginç.
Migros bizi engellemiş olabilir.
İşte menümüzü hazırladık.
Bak plastiğin yıkandığını şöyle anlarız. Böyle ses gelmesi gerekiyor.
Duydunuz arkadaşlar. Ben katılıyorum.
Dur baştan çek. Şimdi ne yaptık?
Salatamız. Kıymetli bir salatadır kendisi.
Hemen ekmeğimizi startlıyorum. 20 saniye sıkalım.
Hamsilerimiz, turbumuz ve sirkeli mi bu? Elmalı ve sade sodamız.
<laughs> Lütfen artık sirkeli soda alma, çok kötü. Bunun üstüne sunum yapalım mı?
Hayır ya bence. Ekmeğin arasına koy. Ekmek arası hamsiyi sunum tahtasında mı göstereceğiz?
İşte ekmeği koyacaktım. Bir yerde ekmekleri kesmem gerekiyor yani.
Vereyim mi ekmeğinizi?
Ver canım.
Yani biraz ılımış. Daha ısınabilir bence. İyi mi ya da?
Yeter ama o kadar bastırmamalısın. Ekmek üzülür.
A few moments later.
Videomuz bu kadar arkadaşlar.
<laughs> Tadına bakıp yorum yapmayacağız mı?
Ben tadına baktım. <laughs>
<laughs>
Sen oradayken güzel olmuş.
Baktım, hadi tadına bak.
Hadi bakayım. Ah!
Isırmadım daha.
Güzel olmuş. Güzel kızartmışım. Salata biraz eksik.
Hemen ben de bakıyorum.
Ama balığın muhteşem kızarmışlığı sayesinde.
Bastırıyor mu dersin? Bakalım.
Niye koydun hemen?
Yoruldum.
Video çekiyoruz.
<laughs> Bak ben uzun süre video çekince unutuyorum.
Nasıl yoruldun? Bir de niye öyle tutuyorsun? Ne? Ben hayatımda bu kadar güzel bir salata yemedim. Balık da güzel olmuş.
Balık da idare eder. <laughs> Sadece salata olsa koyar yersin.
Tutamadım. <laughs> Kolasız tutamıyorum. Çok güzeldi.
Kola bağımlı. Dur düzgün kapatalım.
Maliyet hesabı yapacağız diyordun sen.
Hı. Yaklaşık yarım ekmek balık döneri <laughs> diyordum.
Hı. Balık döneri.
Balık ekmeği 100 liraya mal etmiş olduk ve yarım saat gibi.
Bir tanesi 100 liraya mı geldi?
Evet, yarım saatten daha kısa sürede hazırlayabilirsiniz.
Evet.
Niye bay bay yaptın, daha kapatmadım.
<laughs> Ne var, görüşürüz belki.
<laughs> Kapatıp yiyecek hemen.
Bu tarz gurme balık videoları için balık nasıl yapılır, hamsinin nasıl hakkından gelinir, salata nasıl yapılmalı tarzı videolar için bizi ne yapsınlar?
İzlesinler.
Like, abone olsunlar, bir şeyler yapsınlar bence.
Yapın diyor, yapın bence.
Orada tuş var arkadaşlar. Altta var, yukarıda var, YouTube'da. Onların hepsine basın. Görüşürüz.
Dislike'a basmasınlar.
Ona basmayın.